Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de yıllar sonra videonuzla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lemon Box oynuyoruz arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ın bir çakması. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yani sesini açmayacağım. Siz şimdi dislike falan atarsınız. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu oyun biraz değişik bir oyun. Şöyle sesini şöyle açalım. İnşallah şey yaparsınız. Kötüleşmezsiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte bakın böyle Brawl Stars'ın biraz değişiği. Tövbe tövbe. Angelo var mı bunun arkadaşlar? Bir dakika bakayım. Angelo gelmemiş. Neyse, başlayalım. Evet. Dükkanda bir tane ücretsiz şeyimiz varmış. Mega kutuyu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar, bunda oyunda böyle para alabiliyorsunuz. Yani değişik bir oyun. Bakalım Brawl Pass'e, Brawl Pass. Ya üf ya. Neyse, şöyle basalım. 300 falan elmas gidecek. Bitti. Bu da işte ne işe yarıyor. Mega kutu gene bir yazdı, karakter yok. Gene bir yazdı. Öf. Arkadaşlar, gene biz yazdı. Ay dur, şarj. Evet, başlayalım. Kasmasına bakmayın, telefon şarjda o yüzden. Hayda yine neyse. Şöyle biraz mega kutu açalım. Hayda. Arkadaşlar, karakter çıkmıyor. Ah, çıktı, ne çıkıyor? Oy! Gelir gelmez güzel Byron. Çok güzel bir karakter çıkardık. Üf. Ne küfür ediyorsun lan, terbiyesiz. <laughs> Neyse. Oo, bayağı bir paramız var. Biz 80 elmas ölelim. Yakında arkadaşlar, ya yarın ya da birkaç gün sonra zengin fakir çekeceğiz arkadaşlar. Neyse, ben artık şunlardan başlayayım. Bunlar daha arkadaşlar şanslı bir şey. Yani çıkma şansı var. Neyse, bundan gene açmaya çalışacağım. Ya. Aha, 2 yazdı. Ha, 3 yazması lazım. Kardeşim, bir yazıp durma. Ha, hala bir yazıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar, karakter çıkmıyor ya. Ya bir yazıp durma ya.
Böyle yapacağımız... Aha. Colt ne ya? Neyse Ender en azından açtıyım. İki tane şunu açalım. Bam. Neyse artık şunlardan açmaya başlayalım. Ya bu en az 10-15 dakikalık o karakter. Ya Rosa ne ya? 10-15 dakikalık olur arkadaşlar. Ya da 20. Yakında Nuslular gelecek arkadaşlar. Nuslularda benim bayağı bir hesabım var. Göstereceğim sizlere. Sonra arkadaşlar şey... O su çıktı güzel. Ya oh arkadaşlar karakterleri biraz saçma olmuş. Şuna bak. Tipe bak tipe. <laughs> Yani ya, diğer bir tane LoL'un zamanı biliyorsunuz. LoL'un Brawl Pass'i falan vardı işte. Onlar oyun vardı, onu sildim maalesef. Annem bana sildirdi onu. Bir de şey Retro Brawl aldı. 2018 2017 falan. Ya onu da ben sevmiyordum zaten. Onu da sildim. Arkadaşlar gerçek Brawl Stars var. Ben ama Nus'u saklıyorum, onu bilmiyorlar. Oo bu ne? Güzel. Hesap şanslı baksanıza, gelir gelmez iyi güzel. Bu arada hızlı açmaya başlayayım. Kaç elmas? Altın. Aa, elmas diyorum, altınımız olmuş. 2500 şuradan 80 elmas. Bir de 30 yazarsan 130. Hop. Puh. Hop. Ve ne geliyor? Oy! RT geliyor. Aşağı bak. Ay aşağı diyorum. Lan. Oha. Lan oha bu ne? What? Oha oha bu ne? Çüş. Oh my god. Arkadaşlar bu ne? Elmasa bak. Hileli lan bu ne? Hile bu. 23. Oh. Zenginim. Aa 2000 elmas alamıyorum. Neyse ben biraz biriktireyim. Artık ayı gibi. Oy yayın çıktı. Arkadaşlar ne oluyor? Ben şimdi buradan en az 500 tane açarım. Şuna bak, karakterlere bak. Oha ya neyse. Şöyle açalım. Ama şimdi karakter yani çıkmıyorsa 5 yazıyor. Bu ya 6 yazması lazım. Aha 2. Poco ne ya? Üstüne DT veriyor bir de. Neyse. Kardeşim hadi karakter ne veriyor? Oy eş verdi. Hesaba bak. Güzel hesabımız arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar 2024'e girdik. Bu arada Ramazan geldi arkadaşlar. Oruç tutanınız var mı arkadaşlar? Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Ya ben oruç tutmuyorum.
Yani siz oruç tutuyorsanız söyle, yorumlara yazabilirsiniz oruç tutuyorum diye abi. Arkadaşlar lütfen Allah rızası için lütfen arkadaşlar like atın, abone olun. Hiç abonem yani abonem var da hep arkadaşlarım abone oluyor. Kimse bana abone olmuyor, like atmıyor. Arkadaşlar lütfen beni seviyorsanız atın like ya lütfen. Sizin için her şeyi yaparım. Benim biraz artık YouTuber olmam gerekiyor ama yapamıyorum ama sizin sayenizde olmam gerekiyor arkadaşlar. Lütfen abone olun bana, like atın arkadaşlar. Lütfen. Uf ya. Neyse arkadaşlar size bağlı. İsterseniz atabilirsiniz. Ama gene de atmanızı istiyorum. Lütfen arkadaşlar atın ya. Lütfen like atın, abone olun. Biraz kanalımız büyüsün arkadaşlar. Yepyeni videolarla karşınızda olacağım sizin. Oha az önce bir dakika arkadaşlar. Az önce kara çıktı, ne alaka? Neyse devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesimi kısıtlayayım. Dur bir tane daha görev tamamlandı değil mi? Oha 250 mega özledim. 250 mega ne ya? Çünkü... Ya üf, küfür etme artık. Ay küfür değil aslında neyse. Aha 6 yazdı. Hadi arkadaşlar. Burnumla açtım. Oy, Leon çıktı. Leon çıktı. Oha. Oha Leon çıktı. Oha. Oha sıfır hesaptan bu ne? Leon çıktı, hesaba bak. Yuh. Daha 13 karakter hiçbir şey yok. Leon çıktı. Oha. Şimdi şunun ben hangisini alayım arkadaşlar buradan? Kedi Leon mu alayım? Ya yorumlarda yazın, ben bir tane kostüm alacağım. Arkadaşlar Leon çıkıyor. Yuh, 13 karakterde daha arkadaşlar. Burnumun şansına bakın. Hep burnumu açtım. 6. Hadi arkadaşlar. Enerji toplayıp basıyorum. Ya Nita ne ya? Üf. Leon veriyor, ondan sonra Nita veriyor. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? <clears throat> Neyse. Şöyle hayda. O 24 elmas. 6. Hadi arkadaşlar gene buradan açacağım. Pam. Ya pu penine ya. Of şansıma tüküreyim. Oha ne ara aldı elmasım bitti la. Şöyle en iyisi Leon yapalım. Şuraya ya piş, hiçbir şey yok ya. Ya. Şöyle Leon. Hayda. Şuraya da Leon resmi. Heh. Şuraya da Bir tane Colt. Öf mis. Kırmızı yapayım. <laughs> Kırmızı yapalım. Şuraya da Leon. Leon işte bu hesabımız. Mük. Allah şarjına neyse. Ya hep internet istiyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim biz. 9 dakika ne ara oldu kardeşim. Neyse başlayalım. Ya hadi karakter ver artık. O kadar Leon verdim kardeşim, bir Crow patlatır mısın? Oo Mandy güzel. Bana efsanevi vermeni istiyorum kardeşim. Bana bir efsanevi verir misin? O sırada veriyormuş arkadaşlar. Neyse hadi bana bir efsanevi verir misin arkadaşlar? Hadi lütfen artık. Şimdi her like attığınızda, her abone olduğunuzda bu kutu, yani nasıl desem, kutu 6 ya da 2 yazacak. Bakalım abone olmuşsunuz. Basıyorum. Arkadaşlar olmamışsınız bakın. Lütfen lütfen. Evet ne çıkıyor arkadaşlar? Hadi bakalım. Bastım. Ya bir git, bu ne kardeşim ya. Bu ne abicim? Bana saçma sapan karakterler verme. Bana efsanevi ver. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada görev var mı? Ya what? Kardeşim şuradan bir Ember patlatsana bize be. Bir Ember, bir kit versene bize. Bu arada benim bir sürü hesabım var arkadaşlar. İçinden fullledim abi. Kit çıktı bana oradan. Çok güzel kit çıkardım. Hadi kardeşim hadi artık. Oha kaç elmasımız kaldı? 17.000. Oo 36.000 altın olmuş. Ya kardeşim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. 2 dakika. Evet arkadaşlar geldim. Annem oraya geldi. Şimdi gene gelirse video 600 olacak. O yüzden arkadaşlar artık şey yapmayı istemiyorum artık. Annem gelirse video bozulmasını istemiyorum. Sadece annem yüzünden video çekemiyorum arkadaşlar. Bu arada karakter gelmiyor ya. Niye ya? Versene karakter. Uf ya of, of omzum da ağrıyor arkadaşlar. Çok kötü. Yarın okula gideceğim. Öf, sabah kalkacağım. Neyse. Ya hadi bir karakter ver artık. Öf. Vır vır vır. Bir vermedin. Ya bak güzel kutucuğum, bana bir karakter ver artık. Allah Allah. Ya şuradan. Neyse. Ya artık ver lan. Elmasım bitti. Elmasım kardeşim, anla beni. Omega açsam 8. Aha. Ya bir neyse. Ya tik veriyor en sonunda, böyle bir şey olabilir mi? Efsanevi beklerdim ben kardeşim. Leon verdin yani, bir efsanevi daha. Hay El Primo'na neyse. Ha zaten Enderlik'te oh kurtuldum Ender'den, Ender'lerden. Ender'lerden değil.
Hadi. Ya oha, 12 dakika oldu, ne alaka? Ne ara oldu 12 daha da? Şöyle bir 5 karakter, 2 karakter daha çıkarırım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hadi be, karakter ver. Aha verdi. Ne veriyor? Colette de veriyor. Güzel. Colette de iyidir en azından. Ama bana efsanevi bile vermedin ya. Bir tane verdin Leon kardeşim. Bir tane de ver lütfen. <laughs> Böyle de vermez. O sırada veriyormuş. Hadi be. Bakın kaç karakter olmuş? 21 mi? 20 çok az daha ya. Çok az karakter var. En azından iki gizemli, bir tane efsanevi var. Güzel. Kardeşim. Hadi gözüm kapalı. Bastım. Karakter çıktı mı bilmiyorum. Şu an gözüm kapalı. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın arkadaşlar. 6 yazdım mı bilmiyorum. Şu an bilmiyorum. Ne çıktı? Oo, Buster çıktı. Buster çıktı. Daha yeni, oha lan. Gözüm kapalı abicim bir de. Hadi. Gözüm kapalı. Evet, ne çıkacak? Ne çıktı? Ne la? Arkadaşlar bilmiyorum ne çıktı. Şu an gözüm kapalı olduğu için göremiyorum. Bu arada arkadaşlar yemin ederim gözüm kapalı. Bana ne çıktı acaba? Ne çıktı? Arkadaşlar burada baktım, özür dilerim ama daha bakmayacağım. Ne yazdı acaba? Az önce ne çıktı görmedim onu. Elmas çıktı. Ya kesin Dynamike değil mi? Sesinden tanıdım. Evet bakalım. Karakter çıkmadı ya. Bu arada kaç elmasım kaldığını bilmiyorum.
Ya hadi karakter ver. Nereye basıyorum lan ben? Bir dakika gözümü açmam lazım ben. Evet şimdi bakalım. Ya abi ne çıktı az önce? Cuk mu çıktı acaba? Carl'dır bu. Sesinden tanıdım. Şu an ne yazdığını bilmiyorum. Ya nerede bu kutu? Bir dakika yanlış yere basıyorum. Acaba ne çıktı ya? Neyse bakmıyorum ben. Bakalım ne çıktı. Ya hadi be karakter ver artık. Ya arkadaşlar sesimi duymayı sanma. Sesimi duyuyorum. Karakter çıkmadı çünkü. Hadi be. Şu an ne çıktı bilmiyorum. Ya hadi be karakter. <clears throat> Dur ne oluyor lan? Allah oyundan çıkıyordum arkadaşlar. Neyse artık gözümüzü açalım. Bu arada bana ne çıktı? Cuk mu çıktı orada bakayım. Hank mi çıkmış?
Something smells fishy.
He Hank miydi la o? Bir de şey çıkmış kar falan. Neyse. Gözüm hala kapalı. Video kaç dakika oldu bir bakayım. Oha 16 dakika olmuş. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yani çok dakika olunca izlenmiyor. En son bir tane daha çıkaralım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Bitireceğim videoyu. Hadi be hadi videoyu kapatmam lazım. Ondan sonra izlenmiyor ya, Allah Allah. Arkadaşlar yani özür dilerim, çık izlemezsiniz ya. Siz kesin izlemeyeceksiniz. Bakın gözüm kapalı. Ya kesin jestim bu. Arkadaşlar son bir tane daha. Lütfen ne canım istiyor. Hadi dur. Ropes. Son bir tane. Bir tane daha çıkarayım. Söz kapatacağım. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi bir çık karakter. Sesim nasıl? <laughs> Arkadaşlar. Hadi. Hadi. Burnumu açıyorum. Ya bırak ya, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar evet. Bugünlük de video bu kadardı arkadaşlar. Sizlerle diğer videoda görüşürüz. Bakalım şöyle karakterlerimize bakalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş film bu arkadaşlar güzel karakterler çıkarmışız. Leon da var. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakıyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi Ramazanlar diliyorum.